Yarıdan bir fazlası. Kurultay istediğinde benim durdurma yetkim yok. Bu bir güvence delegelere. Yani buna o zaman genel başkanlar 50 sene seçimsiz kalır yani. Adam seçimi yapmıyor, ne yapacaksın? Geri çağırma yetkin var yani. Böyle bir şey. O yüzden çok net olarak söylüyorum ama bu İçişleri Bakanı olacak kişi ki öyle bir böyle şey ki öyle basit, öyle uyanık, öyle kendince ve böyle biz bunlara göre gerçekten böyle çok mertiz ve çok farklıyız yani. Gerçekten insan bakıyor. Benim dayım derdi, biz yüz yüze dövüşürüz. Bazıları arkadan vurur. Bu Ali Yerlikaya'lar için de bunlar da yere düşene vurur derdi. Bunlar yere düşene vurandan. Sen ayaktayken senden iyisi yok. Bir sendelemeye gör sana tekme atmaya çalışanlardan. Bana saldırı oldu AKM'nin önünde. Tak, İstanbul valisi arıyor dedi koruma müdürüm, ver dedim. Geçmiş olsun falan, şöyle yapıyoruz böyle yapıyoruz. Ele aldık. Teşekkür ederim Sayın Valim, sağ olun. Ali Yerlikaya arıyor. Verin. Söyledi. Hemen paylaşım yapıyorlar. Ali Yerlikaya saldırıya uğrayan Özgür Özel'i aradı falan filan. Sonra Tayyip Erdoğan aradı. Sayın Erdoğan aradı. Onunla da konuştum telefonda. Basının karşısına çıktığımda bana dediler ki, bakın bana dediler ki Sayın Erdoğan telef olacaklar diyordu. Ne diyorsunuz? Dedim ki beni ilk vali aradı. İki Ali Yerlikaya aradı. Üç Erdoğan aradı. Sonra birçok kişi aradı. Bu telef meselesini telafi et.
Cumhurbaşkanı olma yolunda bakalım daha kaç kişi telef olacak dedi.
Telef olmanın yanında bu dedim ki telef olmanın ifadesini telafi eden bir ifade.
Cumhurbaşkanı olma yolunda.
Hiçbir siyasi bu saldırıdan sorumlu görmüyorum. Niye biliyor musunuz? Sosyal medya o anda yıkılıyor. Erdoğan böyle dedi, hedef gösterdi bilmem ne. Ben desem ki İçişleri Bakanı sorumludur saldırına veya telefonuna çıkmasam ve desem ki Özgür Özel Ali Yerlikaya'nın telefonuna çıkma, ne olacak? Ben bu basitliği yapmam. Bana taziye verenden taziye almamak, geçmiş olsun diyenden bak ya da görevin icabı sana ulaşmak isteyen birine telefonunu açmamak haysiyetsizliktir, onursuzluktur. Yapmayacaksın o zaman sen görevini. Ben meczup saldırmış, bir yanda eşimi alıyor, bir yanda kızımı alıyor, bir yanda annemi sakinleştirmeye çalışıyoruz. İyiyim ben. Bütün televizyonlar Özgür Özel'e saldırı bilmem ne AKM binasında. Bir yandan ekip arkadaşlarımı sakinleştirmeye çalışıyorum. Bir yandan diyorum ki Kimseyi sorumlu tutmuyorum. Tahkikat yapılsın, suçlular bulunsun. Toplumsal tansiyonu doğru bir yerde tutmaya çalışıyorum. Muhalefet etmek başka bir şey, mücadele etmek başka bir şey, direnmek başka bir şey. Bu pozisyonda alçaklık yapmak başka bir şey. Ben orada telefonlarına çıkmamayı da bilirim. Hey telef edenler gördünüz mü? Ne yaptınız falan. Sonra orada gençlik kollarıyla bir başkası karşı karşıya gelse ne olacak? Bu Ali Yerlikaya, benim en yakın kardeşim Ferdi ölüyor. Perişan durumdayım. Konuşamayacak haldeyim. Bakan arıyor diyorlar, ver diyorum. Kemal Bey de aradı o gün. Mesela babam aradı, açmadım. Açamadım. Babam bana alınmaz. Ama İçişleri Bakanı aradı, konuştum. Kemal Bey aradı, konuştum. Devlet Bey aradı, konuştum. Orada o telefona çıkmamak olmaz. Yani aranda husumet olabilecek birisi sana kötü günde el uzatıyorsa o el havada bırakılmaz. Ali Yerlikaya, genel başkanım şöyledir de böyledir de falan da sonra tweet atıyor. Ferdi Zeyrek için taziye bilmem ne falan filan. Sonra bizim evimize 5000 tane polis geliyor. Günlerce orada kalıyor. Adres değişikliğini yapmıyor. Telefon açıyor muhatapları, telefonlara çıkmıyor. Bu telefonlara çıkmamak ve kendisine emanet edilmiş kamu gücünü, bakın yetkisi neyse kullansın. Kim ne diyor? Kim ne diyor yetkisini kullan? Yetkisi olmayan iş yapıyor. Adresimi değiştiriyorum, sisteme girmiyor. Doğru yolu göster. De ki filanca yere gideceğim başvuru. İstanbul Valisi diyor ki meselenin siyasi boyutu olmasa ben bu işi 5 dakikada yaparım diyor. İstanbul Valisi diyor ki Ankara'ya bir söyleyin diyor. Gidiyorsun Ankara'da. Ya yani çok ağır bir şey söyleyeceğim de yutkunuyorum.
Yok yok söyleme.
Hayır, yutkunuyorum. En ağırını hak ediyor da. Meclis başkanını anlatıyorum. Meclis başkanını anlatıyorum. 3 kere meclis başkanı konuştu. Hem milletvekillerine yapılan muamele hem bundan. Bir partinin genel başkanı cumhurbaşkanı olmuş. Tarafsız bir mevkide olsa cumhurbaşkanı arayacağım ben. Ama tarafsız cumhurbaşkanı burada lazım. Zaten bana bu kötülüğü yapan, planlayan, icra eden aynı zamanda o partinin genel başkanı. Aynı zamanda cumhurbaşkanı yetkileri var. Ama ya bu adamlar bu görevleri yapacaklar, sonra emekli olacaklar, tamam mı? Ben de emekli olacağım. Ama bugünlerde Üsküdar'daki bu rantçılara sahip çıktığı gibi bugün bu telefonları açmayıp da bu şifreyi girmemesi bilmemesi, aha böyle alnında kara leke. Alnında kara leke. Bir gün diyeceğim, Bir gün diyeceğim, hayır ben bu yarın kıstırmayacak mıyım onu bir yerde, bir törende? Ne sanıyor kendini? Ben partime, partimin evine, partililerime yapılan haysiyet cellatlığını affetmem. Affetmem. Çünkü bu parti Atatürk'ün emaneti. Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırmak, Cumhuriyet'e saldırmaktır. Ve Ali Yerlikaya denilen adam, bunlar cıva gibi adamlar. Cıva gibi. Bir orada bir burada kaçıyor. Fırsat. Tayyip Erdoğan tökezlesin ilk tekmeyi atanlardan biri bu olur. Bilmem ne cemaatinin bilmem nesinden. Bunlar var ya, yere düşene tekme atan bir mücadelenin adamı değil bunlar. Bunlar sahibinin adamı. Bunlar asla ve asla bir davanın adamı olamazlar. Erbakan davanın adamıdır. Fatih Erbakan da davanın adamıdır. Temel Karamollaoğlu da davanın adamıdır. Bunlar hasbelkader bütün partiler bir operasyonla baraj altı kalmış, tek başına birinci, oradan buradan hukuk almış, geldiği sandığı inkar eden adamlar bunlar. Ve bu Ali Yerlikaya, sen kimsin Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı haysiyet cellatlığı yapıyorsun? Anneme söveni, bak anneme söveni, anneme söven namussuzu, kızımı hedef gösteren şerefsizi CHP binasına sokup fotoğraf çektirecek ve buna zemin hazırlayacak haysiyetsizlikle karşı karşıyayım.
Sayın Özgür Özel.
O yüzden ki ben kimseye kinlenmem ama bu yaptıkları gerçekten kinlendiriyor. Ve bu işin sonunda bu görevler bitecek. Bu görevler el değiştirecek. O makamlarda CHP'li İçişleri Bakanı oturacak. O zaman göreceksiniz devlet adamlığı nasıl yapılırmış.
Bugün
Adam değiller, bakın devlet adamlığını bırakın, adam değiller, insan değiller. Hangi AK Partili, buradan biz şunu söyleyeyim son. 2011'den beri aynı meclis salonundayız. Aynı meclis salonundayız. 9 sene grup başkan vekilliği yaptım. Uçakta MHP'liyle de oturuyorum, AK Partililerle de oturuyoruz. Bir tanesi şurada kişisel hukukta yanlış yaptın der mi? Cenazesi olur ararım, hastası olur ararım, bir derdi olur ararım. Bizden bir ihtiyacı olan olur ikiletmeyiz. Bir işlerini göremesek de bilmem ne yaparız. Bu kadar insani ilişkilerde evlatları evladımız yerinedir. İkili ilişkilerde bizim gibi davranan adamlara orada bir tane meczup bilmem ne yapmış, buradan gitmiş ailemize sövenlere ya, ailemize söven haysiyetsiz şerefsizleri binamıza sokmaya çalışan buradan medet uman adam.
peki
Bir şey söyleyeyim mi? O makamlar gelecek geçecek. Günü gelecek, günü gelecek, utandıracağım ulan seni. Utandıracağım, bu kadar söylüyorum. Günü gelecek bu yaptığını savunamayacaksın. Bu kadar söylüyorum.
şimdi çok sinirlendiniz.
Ya sinirlenmeyecek gibi değil.
Sinirlendiniz.
Bir partinin genel